İş Dünyası devam ediyor efendim. Biz reklam arasında başladık Murat Demirhan'la sohbet etmeye. Meal Box C E O'su yanımda stüdyoda. Bir es verdik ki sizleri de sohbetimize dahil edebilelim diye. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Didem Hanım.
Ee, şimdi e, tam da size diyordum ki Meal Box hakkında çok şey e, duydum. Ya, ama ben duymuş olabilirim de bir, bir çok kısaca bir özetleyelim önce neler yaptığınızı. Çünkü biz sizden hemen önce İrfan Donat'la konuşuyorduk. Malum yağışlar e, tarımı nasıl etkiler, dolayısıyla gıda enflasyonu nasıl etkiler, gıda enflasyonunu etkileyen o kadar çok şey oldu ki.
Hı hı. Hı hı.
Bir de doğal afetler eklenir mi, eklenmez mi, bir arz sıkıntısı yaratır mı diye konuştuk. Şu ana kadar aldığımız bilgi bu son hafta sonu yaşanan e, yağışlardan ötürü böyle bir kaygının olmadığı en azından ve tahtaya vuralım inşallah da olmaz diyelim. Ama evet, buyurun, siz neler yapıyorsunuz ve bütün bu süreçlerden nasıl etkileniyor sektör?
Evet, bizim yaptığımız iş küçük ve orta ölçekli iş yerlerine yemek servisi yapmak. Öğle saatlerinde ağırlıklı olarak. Buna kurumsal yemek, endüstriyel yemek, catering, toplu yemek gibi pek çok isim verilebilir. Tabii bu büyük bir sektör. Sadece biz bunun bir segmente, bir bölümüne odaklanmış durumdayız.
Hı hı.
Bu sektörü iki bin yirmi iki yılında dört buçuk milyar dolarlık bir dev sektör olarak tanımlayabiliriz. Yani şöyle tarif edeyim, iş yerlerimizi ölçeklendirdiğimizde çok büyük kampüsü olan fabrika gibi ya da çok sayıda insanın olduğu kendi e, alanı olan yerlerde bir yemekhane kurulur.
Evet.
Ve burada yemek üretimi yapılır. Bunu yapan yerli ve yabancı çok e, güçlü şirketler var Türkiye'de de faaliyette olan. Buna yerinde yemek üretimi deniyor. Bir tane de başka bir model var. Buna da taşımalı yemek denen, Türkiye'de kayıtlı beş bin iki yüz firmanın, kayıt dışı da merdiven altı diye tabir edilen maalesef üreticiler de var. E, binlerce de e, taşımalı yemek hizmeti veren firmalar var. Bunlar kime veriyor bu hizmeti? İş yerimizde bizim yemek üretilecek yer yok ama yemek yenilebilecek bir alan var. Yani yemekhane var. Orada masa, sandalye ve çeşitli malzeme aracılığıyla yemek sıcak olarak getiriliyor ve tabaklara öğle saatinde konularak, porsiyonlanarak, porselen tabaklara genelde e, orada tüketiliyor. Buna da taşımalı yemek deniyor. Şimdi sektörü oluşturan, aslında bu büyük sektörü oluşturan iki model bu. Bizim yaptığımız Meal Box'ın öncülüğünü yaptığı bir üçüncü model doğdu son beş senede. O da küçük orta ölçekli, yani yemekhanesi olmayan büro diye tabir edilebilir ya da mağazalar, yani perakende e, zincirlerinin A V M'lerdeki ya da caddelerdeki mağazaları ya da küçük bir veteriner dükkanı ya da buna benzer işletmelerin öğle yemeğiyle ilgili e, kurumsal olarak bir çözümü yoktu.
Hı hı.
Oranın çalışanları böyle bir durumda dışarıda, çevredeki restoran, lokanta diye tabir edilen yerlerde bu ihtiyacı karşılıyorlardı. Biz işte buradaki fırsatı görerek dedik ki bu küçük işletme ya da şirketlere biz de sıcak yemek servisi verebiliriz. Bunun için illa bir yemekhane alanına ihtiyaç yok. İşte görüntülerini gördüğünüz paketlenmiş şekilde sıcak, böyle önemli termo box yatırımları yaptık. Çeşitli kolay açılabilir film yatırımları yaptık ve bu modeli aslında beş sene içinde yarattık diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi pek çok oyuncu da bunu yapmaya başladı. Meal Box'ın yaptığı iş küçük orta ölçekli iş yerlerine, yemekhanesi olmayan iş yerlerine ve işletmelere makul fiyatla, buranın altını çiziyorum. Çünkü belki de gıda enflasyonu konusunu buradan da geçiş yapabiliriz.
Lütfen.
Ee, bu modelin matematiği, e, birim ekonomisi restoran ya da lokantalarınkinden daha avantajlı. Özellikle bu son iki yıldır yaşadığımız gıda enflasyonu ve sadece gıda değil, e, kira, enerji ve işçilik maliyetlerinin çok ciddi artışıyla Türkiye'de restoran fiyatları inanılmaz arttı. Bunu hem bireysel olarak hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz. Zaten Ekim ayı enflasyon verilerine göre, e, TÜİK verilerine göre en yüksek artış e, lokanta ve otel alanında yüzde doksan küsür civarında bir artış e, yaşandı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Genel enflasyon yüzde yetmiş iki gıda enflasyonu olmasına rağmen. Dolayısıyla bu model e, küçük iş yerlerine enflasyona karşı yedirmeden e, çalışanlarına makul fiyatlı. Bu rakamı da ifade edelim. Çok e, İstanbul için eğer sakıncası yoksa yaklaşık yüz yirmi lira artı K D V, yani yüz otuz iki T L'ye dört kap e, ana yemek, yardımcı yemek, çorba ve tatlı diyebiliriz.
Olur tabii ki. Yok.
dört çeşitten oluşan bir yemeği sunabiliyoruz. yüz otuz iki T L K D V dahil gibi bir fiyata. E, şimdi bu tabii restoranlar ya da dışarıda yemek yemeyle karşılaştırıldığında oldukça makul. Bunu da dediğim gibi neye borçluyuz? Biz sadece gıda enflasyonundan etkileniyoruz. Sadece demeyeyim ama en çok etkilendiğimiz şey bu. Sonuçta bir endüstriyel üretim, büyük montanlı bir üretim.
Tabii.
Buradaki kira ya da işçilik maliyetleri bir restoran gibi olmuyor. Bu da bu sektörün, yani bizim de içinde olduğumuz toplu yemek ya da iş yerine yemek sunan yapıların restoranlara karşı bir avantajı.
Şeyi çok merak ettim. Yani her gün e, sunulan yemek çeşitleri tek çeşit mi oluyor?
Bizde dört farklı menü var. Vejeteryanlar için ayrı bir menü. Daha ana yemeği hafif isteyenler için salata ana yemekli bir menü. Bir de diyet yapanlar için diyet menü var. Bir de tabii ana menümüz daha protein ağırlıklı, herkese hitap edebilecek bir menü seçelim.
Protein. Peki. Ya o dört seçenek içinden seçebiliyor e, müşteriler. Pekala. Şimdi tekrar şu enflasyon meselesine dönelim. Enflasyon meselesinin E, gıda fiyatlarındaki artışın sizi nasıl etkiliyor olduğunu anlıyoruz. E, tüketicinin eğilimlerini nasıl değiştirdiği konusunda sizin tecrübelerinizi de duymak istiyoruz.
İşte biz kurumsal tüketicilere odaklanmış bir şirketiz. O yüzden de az önce anlattığım gibi kurumların çalışanlarına e, yemek parası ya da yemek kartı çeki e, vermelerinin artık çok mantıklı olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Şöyle ki son üç yıldır e, pandemi dönemiyle başlayan bir özgürlük, bir ofise her gün gelmeme eğilimleri vardı. Ve e, biraz da bu kolay bir model. Hani insanlar parasını verelim, onlar da istedikleri yerde yesinler anlayışı e, yükseliyordu. Ancak az önce söylediğim gibi bu verilen limitler, verilen günlük bedeller ile piyasadaki oluşan, restoranda oluşan fiyatlar arasında bir e, uçurum oluşuyor. Dolayısıyla da işveren ve iş çalışan için çok iyi bir e, şey değil. Bu yemek fiyatları anlamında baktığımızda. Ben o yüzden diyorum ki üç, az önceki saydığım üç modelden hangisi size uygunsa bir e, işveren olarak yemeği iş yerine getirmek herkes için daha iyi bir çözüm şu anda. İşin bireysel tarafına geldiğimizde e, işte enflasyonun etkileri biliyorsunuz e, genelde tüketimi aşağıya doğru e, çeken bir durum.
Hı hı.
Örneğin işte bir döner sektörüne bakalım. Kırmızı et dönerden tavuk et dönere doğru bir kayış var. Çünkü insanlar tabii e, tüketimlerini düşürüp e, bütçelerine uygun bir şekilde beslenmeye çalışıyorlar. E, bunun dışında e, markette gıda fiyatlarına işin e, yansıması ortada.
Tabii.
E, ve buradaki enflasyon TÜİK verilerine göre son bir yıl öncesine göre yüzde yetmiş iki olarak gerçekleşti. Ancak bir de Dünya Bankası'nın açıkladığı bir reel gıda enflasyonu denen bir kavram var. Bu da genel enflasyonla gıda enflasyonu arasındaki fark. Bu fark ülkemizde şu anda yüzde onun üzerinde ve son otuz altı aydır gıda fiyatları artıyor. Ee, üstelik son on iki ayda dünyada gıda fiyatları düştüğü halde. Bunun elbette pek çok sebebi var ee, ve umarım gelecek sene sonu ve iki bin yirmi beş itibariyle e, gıda enflasyonu genel enflasyonla beraber düşüşe geçsin.
Yani evet, hepimizin <laughs> temennisi artık o.
Ee, e,
Ee, yani hem asgari ücret hem açlık sınırı, yoksulluk sınırı, bu verilere, bu rakamlara baktığımız zaman bugün işte etten örnek veriyorsunuz, tavuktan örnek veriyorsunuz. Her ikisinin de girmediği, giremediği e, çok sayıda hane olduğunu biliyoruz, hane halkı olduğunu biliyoruz.
maalesef.
E, şunu e, Bir dakikam kalmış ama hemen sorayım. Ee, çok kısa bir yanıt rica edeceğim. Sizin metodun, sistemin e, daha fazla kabul görmeye başladığını rakamlarla görebiliyor musunuz? Yani yıllar itibariyle ne kadar bir artış var bu tarafa olan ilgi?
Evet, çok net görüyoruz. Şöyle ki bizim işimiz tabii her ay, her yıl bir önceki yıla göre üç haneli olarak büyüyor.
Hmm.
Ama bunun ötesinde bu sektörün içerisinde oldukça küçük bir yer hala alıyor.
Evet.
Burada bir bilinirlik, bir modelin e, genel olarak bir e, bilinirliği ve kabulü gerekir bunun ilerlemesi için. Tekrar söylüyorum, e, paketli yemek servisi almak bir çalışana e, yemek bedeli vermeye göre çok daha makul ve daha iyi bir beslenme sunuyor. Ancak böyle bir şey olduğunu bilinirliği zayıf.
Anladım.
Bu nedenle